Merhaba çocuklar. Yusufcuğum, ne yapıyoruz biz bugün?
Efendim.
Evet, söyle.
Maket.
Maket, Kabe.
Maket Kabe yapıyoruz.
Evet. Değil mi?
Baba bir
Yusuf. Yusuf, maket Kabe'yi kime yapıyoruz biz?
buna.
O kim?
Bu.
Ya onu
Yusuf ne ne kullandık bakalım, say hadi hepsini.
Yusuf bana şiddet uyguluyor.
Siyah.
Simli kağıt.
Başka siyah kağıt.
O ne? Siyah, siyah fon kağıdı. O ne?
Yapıştırıcı.
Yapıştırıcı.
Silikon.
Silikon tabancası.
Evet. Başka?
Karton.
Karton.
Başka ne var?
Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok.
Kalemi göster. Bak.
Bir de kalem, bir de bu.
Falçata, makas.
Makas.
Başka da bir şey yok.
Evet, kime yapıyorduk? Abine yapıyoruz değil mi anneciğim?
Baba bir versene.
Bana yapıyorlar.
Bir şey yapacağım.
Yusuf. Yusuf. Bak Yusuf, ne kadar güzel oldu Kabe'miz. Görüyor musun anneciğim?
Evet. Versene baba.
Ne oğlum?
Versene.
Şunları yapıştırayım öyle vereyim.
Çok güzel. Dur yapıştırsın bir babaanneciğim. Yoksa senin elin akar.
Çok zahmetli bir iş. Kaç saattir yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kaç saattir yapıyoruz bitmiyor ya.
<laughs>
Artık bitsin. Bu ders bitsin.
Evet arkadaşlar, bir saatten fazla uğraşıyoruz.
Arkadaşlar bu akşam da yatma saati. O yüzden bağıramıyorum o kadar da.
<laughs> Yusuf, kaç tane yapıştırıyor baban? Say bakalım.
3.
Güzel oldu ama.
Evet, çok güzel oldu.
Baba ver bir.
Yaptım mı hepsini?
Şahane oldu.
Hı?
Yaptım mı hepsini?
Daha kapısı var onun.
Kapı da yap. Kapı da geliyor.
Kapı yapacak, başka bir şey daha yapıyor. Ne?
Başka bir şey daha yapmıyor.
Sanki böyle ortadan açılan bir şey ne oluyor?
O bir şey yok ya. Bir de şey yarın da şey yapacağım. Hacı Esvet taşı yapacağım.
Bugün niye yapmıyorsun?
İşte canım istemiyor.
Yusuf, görüyor musun? Abin yapmıyor. Yusuf ne yapıyorsun Yusuf? Aa!
Abim yapıyor.
Neyi yapıyor?
Sen ben değilsin oğlum.
Anneciğim yakarsın elini falan ondan. Yusuf, aha kapımızı da yapıyoruz. Bak Yusuf, kapı da çok güzel oluyor. Yusuf, Yusuf kapıya bak, kapıya.
Aa.
Ama Yusuf yapmayın öyle. Anneciğim.
Aha.
Yusuf kapıya bak, kapıya. Yusuf az bak bak. Çok güzel oluyor. Görüyor musun anneciğim?
Baba versene.
Hı?
Baba ben yapıştırayım. He? Ben mi diyeyim? 80 milyon.
Yapıştır bakayım Yusuf hadi.
Baba ben niye yapmıyorum?
Yusuf babanı yaktın herhalde.
Sen de yapacaksın.
Neresini yapacağım? Altını.
Hı?
Çok güzel oldu.
Altını.
Hı hı.
Buna bir de insanlar yapacağız değil mi?
Başka ne yapacaktık oğlum?
Etrafında dönen.
Alt. İnsanlar.
Başka ne yapıyoruz?
İnsan.
Evet Yusuf'cum, ne kadar kaldı şimdi Kabe'miz?
Kaldı.
Ha, ha.
Arada buna başka bir şey yapacağız mı?
Evet. Başka ne yapıyoruz?
İnsan baba.
İnsancıklar yapacağız.
Hı?
İnsancıklar. Biraz daha
Bunun etrafında başka süsleme falan bir şey yapacağız mı?
Süslemesi var mı?
yok, süslemesi yok da şey yapacağım. Şunları kessem, şey Kabe'yi en arkaya yapıştırsam. İnsan da koyacağız ya.
Etrafında dönen insanlar olacak.
Şöyle yapsak
Öyle.
kesmeden
Ha, olur.
şöyle yapalım.
Aynen. Ortada.
Yusuf çok güzel oldu değil mi anneciğim?
Bunu var ya bir 3-4 santim daha küçük yapsaymışız kutuya tam şey olacakmış.
Arkadaşlar ben bunun üzerine bineceğim. Çok güzel oldu.
Evet, çok güzel olmuş.
Valla.
Ben bunun üzerine bineceğim arkadaşlar.
Hayır, üzerine binilir mi onun anneciğim?
Yapıştırayım böyle yoksa bunun kenarlarına bir şey
Binilir.
Hayır, o günah.
yapacağım.
Kenardan bir şey yapmıyorum.
Camiye mi?
Evet, öyle sayılır.
Yapıştırayım bunu böyle.
Hı hı.
He?
Hı.
Ne yapıştırıyorsunuz başka?
Buraya sabitleyeceğim bunu işte.
Arkadaşlar kesinlikle sponsor yoktur.
Yusuf, Yusuf bitti mi Kabe'miz anneciğim?
Yapıştırıyorum.
Yok bitmedi.
Niye?
Ha?
Yusuf elini yakarsın Yusuf.
Son kararı.
Şu yapışmış.
Aşkım elini yakarsın.
Baba ikimiz yapar.
Tamam, ikiniz yapın hadi. Hadi.
Bir saniye dur bakalım. Az tut sen bunu.
Tut onu anneciğim ama dikkatli ol, elini yakarsın.
Ben bir çizeyim, tamam mı?
Oraları ben mi yapacağım?
Yusuf elin uf olur anneciğim.
Yok yok.
Uf olur aşkım, elin uf olur uf.
Yusuf elim uf olur. Benim uf oldu bak.
Abi abimin eli uf oldu. Ufu.
Evet.
Benim elim uf oldu.
Ufu oldu.
<laughs> Yusuf'un eli uf olur.
Şimdi sen sık, ben
Çocuklar.
Benim uf.
şey yapayım, tamam mı? Ayarlayayım.
Yaktım iki kere, üç kere mi ne?
Basıyor mu Yusuf?
He.
Bırak.
Tamam.
Bir daha.
Evet.
Bir daha.
Çocuklar, Yusuf'la babası yapıştırıyor.
Bir daha.
Yusuf tek başına yapamıyor. Babasından destek alıyor değil mi anneciğim?
Evet çok güzel.
Sen de dursun.
Ben
Çocuklar, Yusuf hasta oldu. Daha yeni ateşi düştü.
de yapamıyorum, o yüzden babama yaptırıyorum. Aslında <laughs> aynen.
Değil mi? Arda yapamıyor, babasına yaptırıyor.
Eşek geldi. Eşek gidecek. Yerine zaman.
Arkadaşlar hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Sizleri çok seviyoruz. Yusufcuğum, arkadaşlarına
Bay bay. Bay bay.
ne demek istersin?
Abone olun ne olur.
Abone olun, like atın, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.